Herkese merhaba. Yine bir cumartesi, yine bir Twingo, yine bir Otosansit ve yine bir su doldurma videosuyla karşınızdayız. Arabada şöyle bir sorun var. Şimdi hep beraber görelim. Şimdi ee, bu sorun neden kaynaklandı? L P G tankı bittiği için ee, bisiklet arabanın ön tarafında bir tane filtre var. Oraya şey olmuş, dolmuş. Onu da e, filtreyi değiştirmem lazım. Filtreyi değiştirdikten sonra da bilgisayarı Atiker'in beynine takıp bu hatayı silmemiz lazım. Yoksa araba her çalıştığında şöyle bir hata alıyorum. Bak şimdi. Yani her durup kalktığında böyle, bu hatayı almak hakikaten sinir bozucu. Şimdi bir Otosansit'e gidelim. Orada L P G'ci bulalım ve aracımızı filtremizini değiştirelim. Görüşürüz. Benim arabanın Benim arabamın kilometresi şu anda yüz yetmiş yedi bin yedi yüz ellide. on bin bakımı kaçta olmuş? yüz altmış sekiz bin beş yüzde. Yani işte yaklaşık yedi yüz elli kilometre sonra arabanın on bin kilometre L P G bakımı gelmiş. Bu arkadaşla konuştum, şey dedi. Ee, L P G bakımı gelmiş, o yüzden ötüyor dedi. Filtresi falan değişecek dedi. Şimdi komple bir L P G bakımı yapmamız lazımmış. Galiba on bin kilometrede bir ötüyor benim anladım. Herhangi bir tıkanıklık falan yok. Birazdan işleme başlayacaklar. Şu anda bir araba var. Onu yapsınlar. Birazdan başlayacaklar. Birazdan da şimdi geldiğim yeri tanıtacağım. Sansit'te E B D otogaz sistemleri var. Atiker yetkili bayisi. Buraya ilk defa geliyorum. Şimdi L P G bakımını yapacağız. Arabadaki şu sorunlar bir düzelsin. Araba sesi kendine gelsin. Bir hata vermesin. E B D otogaz tamamen tavsiye. Üstüne geldim, bakalım ne olacak. Bizim araba burada. Şu değişecek. Şu filtre pip pip pip. Şu Atiker'in beyni. Şu. Şu beyin. Şu değişecek. Hummalı çalışma devam ediyor. Bir şey sorabilir miyim? Ee, bu ötme olayı on bin kilometrede bir otomatik olarak mı yapılıyor?
Sistem çalışma saati olarak hesaplar.
O, o da on bin kilometre hemen hemen.
on bin kilometreyi saate eşitlerler. Şehir içi, şehir dışı kullanımlarınıza göre bu erken veya geç ötebiliyor.
Hemen hemen denk gelir yani aşağı yukarı.
Aynen.
Tamam, denk geliyor çünkü baktım da yedi yüz elli kilometre kalmış.
Aşağı
Yani herhangi bir tıkanma yok zaten otomatik olarak.
Sistem otomatik olarak hesaplanıyor.
Tamam. Ben şey zannediyorum. Otomatik tıkanma var zannediyorum. Meğersem on bin kilometrede bir yaklaşık olarak bakım zamanı geldiği zaman filtre değişiyormuş zaten. Twingo'cular burayı tavsiye etti.
Twingo gruplarına sponsoruz zaten abi.
Evet abi. O yüzden buraya geldim.
Aynen. Her zaman bekleriz. İlla iş amaçlı değil, çay içmeye.
Yani şu iş bitsin abi. Çayımı içemedim. <laughs> Zaten bir çay içeyim doğrusu.
Sen otur abi, orada çayını da içebilirsin. Sıkıntı yok, biz hallederiz.
O parça komple değişiyor zaten.
O çöp zaten aynı.
Çöp değişecek. Bakımları falan yapılıyor. E B'de otogaz. Şöyle kenara geçeyim de bir çay içeyim ya. Ar- arkadaşlar yapsınlar. Çayımı içemedim şimdi, arabayı çekmek bir şeyler oldu. Çok kalabalık. E, egzoz muayene istasyonu da var burada aynı zamanda. Egzoz muayenesi de yapılıyor. L P G Atiker bayisi olduğu için L P G takılıyor. Twingo gruplarına falan sponsor. Ben hiç yolum düşmedi, hiç pek gelememiştim bu taraflara. Ortam gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Filtre bu eskisi. Yenisi de bu bakın. Yenisi takılıyor. Sonra işte L P G ile alakalı bakımlar var. Onları yapılacak. Artık enjektörle alakalı L P G enjektörleri falan var. Onlar da şunlar. L P G enjektörleri. Bunların bir temizliği falan da var galiba. Bir onların bakımı var. Sonra görüşürüz.
Hocam şu arabanın da bir kaçaklarına bak, ben ayarlarına bakayım.
Şu an gaz kaçağı var mı diye kontrol ediyoruz galiba.
Evet abi, kaçaklarına bakıyoruz şu an sistemde herhangi bir yerde bir kaçak var mı yok mu diye.
Burada da bilgisayarda bir şeye bakıyorlar ama ben anlamıyorum tabii ne olduğunu. Bu kadar mı?
Kolumuzun da kapı yok.
Benim bakım bitti. Arabayı çektim. Şimdi kitapçığa on bin bakım formu dolduruyorlar. yirmi bin kilometre olmuş ben L P G taktıralı. Yaklaşık yirmi bin kilometrede ikinci bakımı gelmiş olduk. Onun formunu dolduruyorlar. Sonra ödemeyi yapıp buradan ayrılacağız. Şeyden E B'de otogazdan çıktım. Filtre bakımı yapıldı. İşte bir, daha doğrusu filtre değişti. Gaz kaçağı var mı onlara baktılar. Teknik olarak bir arızayı sildiler. Başka da bir şey yok. Ben memnunum. Herhangi bir şikayetim olmadı. Hemen geldim, beş dakikada işimi hallettiler. Borcumuz ne kadar dersen iki yüz T L bence normal. Bir tane parçayı değiştirdiler. Bir de işçilik var. iki yüz T L bence normal arkadaşlar. Şu anki duruma göre. Bakalım bundan sonra nerelere doğru gidiyoruz.
Şimdi e, arabanın o arıza sinyali aslında bakım zamanı geldiğini gösteren bir işaretmiş. İşte o içindeki Atiker M'nin içindeki saat otomatik olarak yaklaşık on bin kilometrede bir ötüyor. on bin öttüğü zaman da arabanın bakım zamanı geldiğini anlıyorsun. Yani filtre kirlenmiş kirlenmemiş onunla alakalı değil. on bin kilometrede bir hem filtreyi değiştiriyorlar hem de kaçak var mı bir kontrol ediyorlar. Bir genel kontrol var. Açıkçası iyi bir şey. Hani böyle bir şey olduğunu ben tam detaylı bu kadar bilmiyordum. Hani on bin kilometrede bir bakım yapılıyor ama unutabilirsin, bir şey olabilir. Bu şekilde sana bir şekilde hatırlatmış oluyor. Güzel bir şey. Tavsiye ederim herkese.